Merhabalar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında yorumlar yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu hafta gördüğünüz gibi çok olumlu gitmeye başladı. Yani e, Bitcoin'de ve market piyasasında bir yeşillikler var. Her yer yeşil, her yer kazanç e, gibi duruyor. E, maalesef bu e, yükselişlerde bile para kaybeden arkadaşlarımız var. Yani biraz telaş yaptıkları için, işte biraz e, yanlış işlemler açıp kapattıkları için e, zarar edenler tabii ki oluyor her zaman. E, şimdi biz birazcık temkinli davranmamız gerekiyor, değil mi? E, artık bu olayı anladık. Yani böyle bir, bir şey çok olumlu giderse ters durumlarda olma olasılığı artmaya başlıyor. Yani bir şeyin e, genelde Bitcoin'in hep yaptığı hareketlenmeler böyle e, ortalık e, ortalık arkadaşlar yeşillenmişken, her şey harikayken birden ters hareketlenme yapabiliyor. Doğru mudur? E, ama biz telaş yapmamız için ne yapacağız? Yani telaş yapmamak için ne yapacağız? İndikatörlere bakacağız. E, teknik analizden bahsedeceğiz. Teknik olarak bize neler söyleniyor? Buna bakacağız. Haber takibi tabii ki ayrı bir konu. Biliyorsunuz iki türlü analiz yapıyoruz. Bir haber takibine göre hareket ediliyor. Buna FOMO deniyor zaten. E, bir de bir de arkadaşlar e, normal teknik kısım olarak ilerliyoruz. Şu anda teknik olarak birkaç bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi Bitcoin'in önemli bir direnç bölgesi vardı. altmış bin dolar bölgesi. E, bugün yani bu sabahta zaten e, altmış bin dolar da değil, tam olarak şu bölge, şu çizgi elli dokuz bin beş yüz dolar. E, güçlü bir direnç bölgesi. Tamam, buranın kırılımı gerçekleşti. Doğru mudur? Bugün ben uyurken gerçekleşmiş, yani şu bölgede elli dokuz bin beş yüz dolar üzerinde bir e, kapanış yapmış arkadaşlar. E, gece üçten sonraki kapanış. E, bu kapanış olduktan sonra, bu kapanış olduktan sonra e, sert bir hareketle altmış bin iki yüze doğru çıkmış. Zaten bunlara şahitsiniz, yani görmüş, gördünüz. E şimdi biz ne diyorduk? Bir bölgenin kırılımının e, gerçekleşmesi için o bölge üzerinde mum kapanışı yapması gerekiyor, değil mi? Bakın tam Bitcoin elli dokuz bin üç yüz üzerinde kapatmış ve bir e, mum, yeni bir mum bunun üzerinde çıkmış. Bakın şuralarda bakın mesela şurada da kırıyor ama mum bunun üzerinde çıkmıyor. Aşağı yönlü gidiyor. Bakın burada da aynı şekilde. Ama burada fark ettiyseniz üzerinde bir mum kapatmış. Yani kırmızı veya yeşil fark etmiyor. Çizgi üzerine atmış kendini. Doğru mudur? Sonrasında ne yapıyor? Bakın şu anda Bitcoin ne yapıyor? Retest yapıyor arkadaşlar. Nedir retest? Yani ben o bölgeyi gerçekten kırdım mı diye üç kere test etti. Bakın on iki saattir aynı bölgeye çarpıp duruyor. Mesela bu son üç kapanışını da arkadaşlar yukarı yönlü yaptı. Yani bu saat bir saat önceki kapanışı bunun üzerinde yaptı. Gene burada bu bölgeyi test ediyor.
Şöyle bir olasılık var. Bakın e, biz iki türlü analiz yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar da e, olumlu olaylardan bahsetmeye çalışıyoruz. Panik yaşanmaması için. Şimdi eğer ki destek direnç bölgelerini belirleyemiyorsan, trend çizemiyorsan hareketli ortalamaları ekle. Bakın hareketli ortalamalar şurada. En çok kullanılan neydi? iki yüz günlük, elli günlük ve yirmi günlük. Bakın şu sarı ortalama yirmi günlük. Yani yirmi periyotluk hareketine göre bir ortalama çıkartıyor. Fark ettiysen bunun altına düşememiş Bitcoin. Bak iğne atıp dönüyor. İğne atıp dönüyor. İğne atıp buradan yukarı yönlü dönüyor. Bu çizgi de bu yirmi günlük ortalamada yukarı yönlü devam ediyor. Bakın şu şekilde. Böyle devam ediyor. Sarı rengi alalım bunda. Bakın böyle devam eder. Bu hareketli ortalamaya çarpıp çarpıp döner. Yani çarparak böyle aynı şurada yaptığı gibi bakın. Yaparak böyle yukarı yönlü devam eder. A T H seviyesi nedir? Tüm zamanların en yükseği e, neresi Bitcoin'de? Bakalım hemen şöyle. dört saatlik bantta bakın dört saatlik bantta bakarsak A T H neresi? altmış bir bin iki yüz seksen. E, pardon altmış bir bin sekiz yüz on altı dolar bizim için tüm zamanların en yüksek seviyesi. Bitcoin ilk defa e, dolar bazında bu fiyata geldi. Doğru mudur? Dolar bazında en yüksek seviyesi bu. Şimdi diğer hareketli ortalamamız nereyi gösteriyor? elli altı bin beş yüz. Şimdi hocam ne yaptınız hocam? elli altı bin beş yüze gelmez tabii ki diyorsunuz. Evet gelmez. Ben sadece hareketli ortalamanın söylediği bölgeyi gösteriyorum. Bakın e, bu bölgede bir destek. Yani diyor ki adam olur da bakın olur da şu ortalama kırılırsa, yani şu çizginin altına bir mum kapatırsa geleceği diğer bölge elli altı bin. Zaten bakın bunun altında mum kapatması demek, bu sarı çizginin altında mum kapatması demek zaten elli yedi bin beş yüzleri gösteriyor. Sonrasında elli altı bin beş yüze gelme olasılığı çok normal yani. E bunun altında kırmaması lazım. Bu yirmi günlük hareketli ortalamanın altına düşmemesi lazım. Buradan devam ederse olumlu gider. Bakın bu bölgeden bir tepki alıyor. Şu anda kırılan dirençler desteğe dönüşüyor dedik. Bu direnç kırıldı, bir destek oluştu ve bu bölgenin üzerine doğru e, tekrardan kendini atmaya çalışıyor. Gideceği bölgede bakın e, buradan retestini yapıp bir alım tepkisi alırsa gideceği diğer bölge altmış bin beş yüz, sonrasında zaten direkt A T H seviyesi altmış bir bin sekiz yüze doğru e, hızlı hızlı hareketlenme yapar. Bu sırada altcoin'ler ne yapacak hocam derseniz, altcoin'ler ne durumda derseniz de e, ondan da bahsedeceğiz hızlıca. Bakın e, tekrardan söylüyorum. Ayı sezonunun gelmesi için arkadaşlar, ayı sezonunun gelmesi için Bitcoin'de e, yeniden böyle üç işte yirmi bin dolardan üç bin dolara nasıl düştüyse o bölgeye tekrardan gelmesi için bir kere şu mavi çizgiye gelmesi lazım. Bak mavi çizgiyi test etmedi. Bak en son bu on yedi bin dolardan gelen bir çizgi arkadaşlar. on yedi bin dolardan beri gelen bir çizgi. En son şurada ne demiştik? E, kırk iki binden yirmi sekiz bine düşmüştü Ocak ayında. Burada dediler ki E, H S B C Bankası haber yaptı demiştik, hatırlıyorsunuz. E dedi ki biz kripto paralardan gelen transferleri kabul etmiyoruz diye bir haber yayınladılar. Bu haberden sonra e, sert bir düşüş olmuştu. Bu çizgi test edilmişti ve biz burada bir telaş yaptık. Yani buradan kırılırsa ayı sezonu gelecek diyorduk. Döndü gitti. Bakın hala bu çizgi test edilmedi. Yani bu mavi çizginin kırılımı olmadığı sürece arkadaşlar ayı sezonu geliyor diyemeyiz. Bunu tekrardan belirtelim. Telaşa gerek yok. Yani geri çekilmeler tabii ki olacak. Yani bir şey sonsuza kadar yükselemez. Sonsuza kadar da düşemez. Yani tabii ki geri çekilmeler olacak. üç bin dolar, dört bin dolar, beş bin dolar. Bizim yapacağımız o bölgelerde telaş yapmayıp e, sağlıklı bir şekilde sakince marketi seyretmek, izlemek. İşlem açmıyoruz, işlem kapatmıyoruz. Bakın düşüşlerde, düşüşlerde çok da işlem açmaya kalkmayın. Yani dip yakalamaya çalışmayın. Para yükselişte kazanılır. Doğru mu? Bakın şu günden itibaren yirmi beş Mart altı gündür mis gibi yükseliyor Bitcoin. Gayet güzel, altı gündür. Ne açsan terste kalmazsın yani. Yükseliyor çünkü altı gün boyunca. Bak şöyle bir trend çizebilirsin buradan da. Bir tane daha trend çiz kendine. Bakın şöyle mavi bir trend. Bunu da takip edebilir yani. Bitcoin bu trendde de ilerleyebilir. Şöyle bu şekilde çarpa çarpa yukarı yönlü devam edebilir. E hocam hedef nedir Bitcoin'de diyorsanız ve neden hocam hep Bitcoin analiz yapıyorsunuz diyorsanız bunu artık öğrendiniz yani. Bitcoin analizini neden yapıyoruz? Çünkü, çünkü Bitcoin bizim haritamız yani ters bir harekette hiçbir şey kalmıyor. Bakın şöyle bir e, senaryo var. Şimdi iki tane senaryo gösteriyorum size, tamam mı? İki senaryo göstereceğim. Şöyle daha önceden olmuş bir hareketlenme var mı? Tamam, şurada var sanki. Evet, burada var ama bu kötü senaryo. Burada olumsuz haberler gelmişti. Bunu hiç örnek vermeyelim. Boş verin. Hiç sizi kafanızı karıştırmayayım. Şöyle gösterelim, tamam mı? Şu anda yapacağı hareketlenme. Şurada küçük bir çanak oluşmuş. Ufak bir çanak oluşmuş. Bunu zaten görmüşsünüzdür artık. Bakın şöyle bir çanak oluşmuş. E, normalde ilk hedef şudur. İlk hedef şudur arkadaşlar. E, bu çanağın derinliği kadar yükseliştir. Doğru mu? Yani şöyle çekebiliriz. altmış sekiz bin dolar hedef gösterebiliriz. Ama, ama şu senaryoda var. Çanağın bir tane de fincanı oluşabiliyor. Bunu da biliyorsunuz değil mi? İki türlü bakın. Ya çanak e, fincan kulp oluşur burada ya da çanak formasyonu oluşur. Yani buradan e, böyle geri dönme potansiyeli de var. Bunu da söyleyeyim. Bunun olması için de şu bölgenin kırılımı olması lazım. Ve böyle aşağı yönlü son bir hareket yapıp tekrardan zirve yapması lazım. Bu e, en kötü senaryo arkadaşlar. Şu anlık benim şahsi fikrimi sorarsanız şu anlık hedef şöyle gözüküyor. Yani bu derinlik kadar bir yükseliş gözüküyor. Yani şu şekilde altmış sekiz bin gözüküyor. Şimdi bakacağız. İndikatörlere de bakacağız. Bu dediğimi destekliyor mu? Bu söylediğimizi destekliyor mu? Ona da bakalım. Çizimleri kaldıralım. Şöyle bir Bollinger Band'ını bir ekleyelim. Biliyorsunuz Bollinger Bandı da bir hareketli ortalamadan oluşan bir banttır. Bakın bu da E, dört saatlik bantta bir daralmış tabii ki. Bu bize bir şey söylemiyor. dört saatlik bantta çok bir e, sinyal vermiyor. Bu tarz durumlarda günlüğe bakacağız. Günlük olarak açacağız. Bakın günlükte Bollinger Bandı bize altmış bir bin dolara hedef gösteriyor bugün için. Bakın hedef olarak burayı gösteriyor. Zaten şu e, orta banttan, orta bandın üzerindeyiz. Neden olmasın yani? Daha önce olmama, olmayan bir şey mi? Bakın daha önce burada kırılım olmuş mesela, orta band kırılımı sert bir şekilde direkt üste çıkmış. Burada da aynı gözüküyor. Yani şöyle bir çarpma olur bu bölgeye. Sonra Bollinger Band'ın ağzı açılır. Buradan çarpa çarpa yukarı yönlü gider. Artık Bitcoin artık arkadaşım yani düzeltmeni de yaptın. Geldin burada fake attın millete. Doğru mu? Geldi burada insanları terse düşürdü. Burada insanları çok e, kötü bir e, senaryo ile karşılaştırdı. Ne yaptı? Burada tüm zamanların en yükseği dediler. E, en son elli sekiz bindi. Sert bir düşüş. Peşinden yeni zirve. Burada bütün haber siteleri paylaştı. İşte Bitcoin altmış bir bin dolar artık yetmiş üç bine çıkıyor vesaire dendi. Tekrardan sert bir şekilde aşağı attı kendini. Artık bu düzeltmeyi de yaptı. Yani yüzde yirmilik bir düzeltme yaptı. Yeter. Buradan artık dön Bitcoin. Dön ve insanları kurtar. Neyse. Çok fazla da e, şey yapmayalım. Bundan çok da e, değinmeyelim. B N B'ye bakalım. Şimdi B N B'de ne oldu? Neler olacak? Ve hocam neden B N B, B N B tutturuyorsunuz? Bakın tekrar söylüyorum. Ben B N B, Ethereum ve Bitcoin bu üçünde al sat yapıyorum yani. Benim için altcoin'ler çok da önemli değil. Çünkü bu coin'ler kolay kolay terste bırakmazlar. Yani B N B'dir, Ethereum'dur, Bitcoin'dir düşebileceği maksimum yüzde yirmidir yani. Maksimum yüzde yirmi düşer. O da böyle birden düşmez yani. Günler alır bunun düşmesi. Bakın mesela şuradan bir düzeltme gelmiş. Gördünüz mü? Mesela şuradan aşağı çekersek yüzde yirmilik bir düşüş olmuş. Ortalama on beş gün sürmüş bunun yüzde yirmi düşmesi. Bakın düşünün yani B N B'den. Şurada mesela kötü bir senaryo olmuştu. Burada çok fazla şişmişti. Mesela burada bile e, düşmesi ortalama dört gün sürdü. Hani şöyle bir hareket var. Bunlardan kolay kolay terste bırakmadığı için ben bunlarda al sat işine giriyorum. Şimdi bir üçgen var dedik. Daralan bir üçgen. Bu üçgenin kırılımı oldu. En son bir fake attı. Kıracağım diye. Aşağı yönlü kırdı gibi gösterdi kendini. Alt çizgiden e, destek alıp yukarı yönlü devam etti. Doğru mudur? E, son kez bir test edildi yani. Alt çizgi son kez test edildi. E, sonrasında yukarı yönlü hareketlenme yaptı. Bugün de dün akşam da A T H'ı kırdı. Doğru mu? Tüm zamanların en yükseğine geldi B N B coin. Şöyle bakarsak e, üç yüz otuz beş dolar. üç yüz otuz beş dolar e, bizim için bir mum kapanışı olmuş dört saatlik bantta. Ama A T H seviyesi üç yüz kırk sekizmiş. Geç, ge, üç yüz kırk sekizmiş. Geçti mi orayı? Geçti. Kaça geldi? üç yüz elli yediye kadar geldi. Tüm zamanların en yükseğine e, ulaştı. Şimdi <clears throat> Şöyle bakarsak e, fark ettiyseniz bu da retestini yapmış. Yani retest yapmaya çalışıyor. Bu bölgenin kırılımı olmuş. Bakın şu bölgenin kırılımı olmuş. Sonrasında gelip burayı tekrardan test etmiş. Kırdım mı diye bir iğne atmış. Şu anda geri dönüyor tekrardan. E, bunun hedefi neresi dedik? Şu daralan üçgene göre bayrağın, bayrağın arkadaşlar e, neresi dedik? Bayrağın e, direği kadar bir yükseliş. Şu anda dört yüz on dolar ilk hedef. Ama ne oldu burada? Asıl görmemiz gereken ne? Burada da çanak oluştu. Doğru mudur? E zaten sistem nasıldı? Bir düşen trend oluyordu. Düşen trend kırılıp peşinden çanak oluşuyordu. Yani şu anda bu. Bakın şu trend kırıldı. Çanak oluştu. Arkadaşlar çanağımız oluştu. Nasıl bir çanak var bunda da? İlk hedef şu an dört yüz on dolar gözüküyor. Ve sonrasında şu çanağın derinliği kadar şöyle alırsak, şu son dibi alırsak şu şekilde diğer hedefimiz de şu anda dört yüz seksen dolar gözüküyor B N B Coin'de. Umarım bunlar gerçekleşir. Umarım ters duruma düşmeyiz. Yani Bitcoin sert hareket yapmadığı sürece, yatay bantta sabitlediği sürece ve yavaş yavaş artış yaptığı sürece sorun yok. Yani bu hedefler gerçekleşir. Zaten bir launchpad olayı da var B N B'nin. Yani Binance bir e, olay paylaşmış. Elinizdeki B N B'leri getirin. Ön satıştan size işte T K O diye bir coin vereceğim diyor. E, bu ön satış olayından dolayı da bir artış var. E, beni biliyorsunuz, ben ön satış olaylarını falan çok desteklemediğim için fazla üzerinde durmayacağım. Yani riskli iş. Yükselebilir, güzel kazançlar da getirebilir ama terste de bırakabilir. Tekrardan söyleyelim. B N B verip karşılığında e, T K O diye bir ön satıştan coin alıyoruz. Fiyatı belirli değil. Yani sistem şu. İsterseniz bir değinelim. Tamam, çok kişi soruyor bunu. Binance yazalım. Burada bize diyor ki, bakın bunu anlatalım bir mantığını da. E, ben desteklemiyorum. İsteyen yapabilir. <coughs> Şimdi e, T K O diye bir coin var. Satış fiyatı sıfır bir U S D T'ymiş. sıfır bir centmiş. Diyor ki sana e, elinde B N B tut diyor. B N B tut. E, ayın dördünde saat yedideymiş. Doğru mu? E, saat yedide gözüküyor. Bu, bu arada e, olmuş mu? Hayır. dördün, e, ayın dördünde yani dört Şubat'ın yedisinde kaç gün var? Ortalama beş gün var. beş gün sonra e, katılım dönemi başlayacak. Elinizde ne kadar B N B varsa e, katılacaksınız. Burada direkt olarak yani spot hesaplı tutsanız da oluyor. E, burada hesaplanıyor. Burada bu katılım dönemi kısmında yani saat burayı gösterdiğinde elinizdeki B N B'ler çıkacak burada. Ve e, B N B miktarı kadar, B N B miktarı kadar <clears throat> arkadaşlar bir T K O alacaksınız. Tamam mı? E, bunu satarak yani B N B vererek bu coin'i alacaksınız. Sonra e, token dağıtımı bitecek ve listelenecek. Binance'da listelenecek. Artık fiyat kaç olursa yani yükselirse kazanırsınız. Düşerse ters durumda da kalma olasılığınız var. E, genelde de Binance'da listelenenler yükseldiği için bunun da artacağı yönde bir e, olay var. Yani artacağını düşünenler çok fazla ama ben hiçbir şekilde risk almıyorum. Tekrardan belirteyim. E, kısaca bir daha söylüyorum. B N B'lerinizi normal spot cüzdanda tutuyorsunuz. Normal cüzdanınızda B N B alıp tutuyorsunuz. Katılım dönemi geldiğinde dört saatlik bir süre veriyor. O sürede elinizdeki B N B'leri verip karşılığında T K O alıyorsunuz. Ve bu T K O'ları da listelendiğinde satıyorsunuz. Bu kadar. Yani anlatmak istediğim bu olay budur. Dileyen katılabilir, dileyen katılmaz. Ben katılmıyorum. Tekrardan belirtiyorum. Ben böyle riskli işlere girmem. Ha ne olur sabah kalkarsın T K O yüzde bin yapmıştır. Gelip dersin ki ya hocam işte katılmadın, kaybettin diyebilirsin. Doğru, kaybettim yani. Bu kadar. Yani ben bunu kabullenirim. Ama bu işlere girmem, riskli. Lina coin'e de yaptılar. Doğru mu? Lina mıdır? Luna mıdır? Her gün yeni bir coin çıkıyor. Bunu da verler ön satıştan. Ne oldu coin? Ön satıştan bak. bir dolardan açıldı pat. sıfır on sente düştü. Yani bu, bu senaryoda var. Girmem abi, zaten riskli olaylar. Yani bunlarla mı uğraşacağım ben? Ethereum alır satarım bak. Mis gibi Ethereum al sat al sat ne güzel gidiyor Ethereum. Şimdi Ethereum'da hedef iki bin yirmi üç. Doğru mudur? Hedef iki bin yirmi üç dedik Ethereum'da. Hiçbir siyasi söylem yok. A T H seviyesi iki bin yirmi üç olarak belirlenmiştir. Şimdi bakın şu bölge bin dokuz yüz elli altı dolar daha önceki yapamadığı mum kapanışıymış. Doğru mudur? Bakın bunun üzerinde mum kapanışı yapmış fark ettiysen. Eğer ki akşam yediye kadar bu bölgeye tutunursa zaten bu bölgeye tutunursa dört saatlik bantla tüm zamanların en yüksek mumunu kapatmış olacak. Bakın fitil atmış daha önce. Burada mum kapatmış olacak. Doğru mu? Ethereum'da arkadaşlar, Ethereum'da şöyle bir yükselen trend var. Bakın şöyle yedi yüz dolardan yeni bir trend var. Doğru mu? Şöyle çekersek. Bu günlük grafik tabii ki. Bu günlük grafik arkadaşlar. E, bu şekilde kapanış olursa, yanlış açmışız. dört saatlik sanıyordum az önce. Yani bu şekilde gün kapatırsa diyelim, günlük bazda gelebileceği en yüksek seviyeye gelmiş olacak. E, ki kapatır da diye de düşünüyorum. Yani iki bin dolara kadar gelmiş, artı iki bin kırk sekize kadar da atsın kendini. yedi yüz dolardan bir yükselen trend var günlük bazda. Doğru mu? Bu dört saatlikte kırılmıştı bu. Ama günlükte henüz kırılmadı. Ne oluyor bu? Bakın buradan tepki alıyor. Geliyor üst banda çarpıp düşüyor. Tekrardan üst banda çarpıp buraya düşüyor. Tekrardan yukarı gidiyor. Yani şu artık bizim için bir yükselen trend olmuş. Ee, böyle dört saatliği açarsak dört saatlikte ne yapıyor Ethereum dersek de. E, evet dört saatlikte de bakın güçlü destek olan güçlü destek olan bin sekiz yüz elli, e, bin dokuz yüz elli dolar bölgesi kırılım olmuş ve yukarı yönlü, yukarı yönlü Bir hareketlenme yapmış. Olması gereken bu. Retest yapmış mı? Retestini yapmamış. Bu birazcık kötü. Yani burası kırıldı. Normalde gelip bir test edip bin yedi yüz altmış dörde bir daha atması lazım. bin dokuz yüz altmış dörde. Bugün çok fazla şaşırıyorum cümleleri. Anlamış değilim. Ee, çok az uyuyorum arkadaşlar. Ondan olabilir. Gerçekten çok az uyuyorum. Ondan dolayı olabilir. Neyse. Boş verin hocam. Siz, siz böyle şeyler anlatmayın. Yani siz coin analizi yapın. Niye kendinden bahsediyorsun? Bize ne az uyuyorsan diyebilirsin. Haklısın. Doğru. Hemen analizimize devam edelim yani. iki bin yirmi iki gözüküyor. iki bin yirmi üç. Bakın tam olarak dalga geçmiyorum. Harbiden iki bin yirmi üç dört saatlik mum kapanışı. E bu mum kapanışın üzerine attığında kendini direkt A T H olacaktır. Şimdi destek direnç mantığı şuydu ya. Mesela bir e, arkadaşlar bir direnç bölgesi var. Bakın şöyle çiziyorduk. E mesela burası bir dirençmiş. bin dokuz yüz yirmi sekiz ne dedik? Bura kırılırsa diğer direnç bölgesine atar. bin dokuz yüz altmış beş. Bak direkt atıyor kendini hemen diğer direnci. Bura kırılırsa diğer direnci atıyor kendini. iki bin yirmi üçe atması lazım. Oradan da artık A T H geliyor. Ethereum'da da A T H geliyor arkadaşlar. Oradan da bir <clears throat> oradan da bir tüm zamanların en yükseği deyip yukarı yönlü atıyor kendini ve kimse bunu bilemez. Yani Ethereum'u şu anda nereye gideceğine dair bir formasyon göremedim ben. Yani bilmiyorum. E, R S I seviyesine bakabiliriz. İsterseniz R S I indikatörüne bir bakalım. R S I dört saatlikte ne durumda? E, umarım yetmiş üstüne çıkmamıştır. Çıkmış. yetmiş üstüne çıkması e, güzel bir şey değil. Bir R S I uyuşmazlığı var mı dersek yok. Doğru mu? Uyuşmazlık yok. Yani daha önce e, buradayken arkadaşlar, bu fiyattayken e, ne, neymiş? Şurada e, sıfır altmış sekiz bölgesindeymiş. Evet. Şu an R S I'de bir kötü durum yok. Tekrardan söylüyorum. E, yetmiş seviyesinin üstünde. Bakın şurada otuzun altına düştüğü zaman e, yoğun alım bölgesi dedik. Bak otuzun altına düştü. R S I burada bir saldırdılar Ethereum'a. Bir yoğun alım bölgesi oldu. Sonrasında e, otuzun üstünden yukarı yönlü gittiğinde yetmiş üstü de yoğun satış bölgesi. Yani bu bölgelerden de satmaya başlıyorlar. Bunu da söyleyelim. E, ben satıyorum ama insanlar alıyor, yani öyle düşünün yani. O anlamda. E, burada yoğun alım var demek. Ama aslında da traderlar da satıyor bu yoğun alımı gördüğü zaman. Yani Ethereum'un da arkadaşlar e, iki bin yirmi üçü kırdıktan sonra gideceği bölge henüz daha belli değil. Yani bir şey diyemem. Sadece şöyle trend çizeriz. Bir tane şuradan trend çizeriz. Bu şekilde ilerler. Çünkü bir destek, bir direnci yok. İlk defa o fiyata gelmiş. Yukarı yönlü devam eder. Yorumlar bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. E, O N T, T R X ve X L M için de söyleyeceğim şu. Harika bir şekilde ilerliyorlar. Özellikle X L M. X L M gidiyordu dün akşam. Uyuyordum ben. Evet. Uyuyordum. Uyuduğumuz anda tekrar terse düşürmüşler. Dün kırk bölgesinden aldık. Doğru mu? Altcoin sepetinde kırk bölgesinden aldık. Şöyle Şuradan çeksek yukarı yönlü böyle bir yüzde on beş artış yaptı, bir günde tekrardan düşüyor. Çok normal. X L M'in yaptığı hareketlenme. Ama yani dediğim gibi düşen trendi kırdığı için X L M'de arkadaşlar. Yani şöyle bir trend çizsek. Burada kırılım olmuştu. Hatta çok saçma çizdik böyle hızlı olsun diye. Şuradan çizeceğiz, evet. Şöyle bunu biraz daha kaldıralım. Tam şu bölgede kırılım olmuş. Yani sıfır kırk bölgesi düşen trend kırılımıydı. Retestinde yapmış. Bakın e, trendi kırıyor, sonra test ediyor kırdım mı diye ve yukarı yönlü atıyor kendini retestten sonra. Bunda devamı gelir. Yani hala hedef sıfır altmış bir gözüküyor. E, X L M için çok güveniyorum arkadaşlar. X L M coin'e. Bakmayın siz herkesin bildiğine. E, şu anda pusuda bekliyor. X L M uyuyor şu anda, uykuda. Sağlam patlayış yapacaktır. Yatırım tavsiyesi içermez. Tekrardan <clears throat> harikasınız. <clears throat> Evet. <clears throat> Nazar değdi arkadaşlar. Ölüyordum az kalsın. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin. Bu cümleyi tam söylerken nazar değdi yani. Çok söylüyorum bu cümleyi. Ve bunu beğenenler de var. Harikasınız cümlesine beğenenler var. Nazar değiyordu. Neyse. E, tekrardan görüşmek üzere. E, paranın altında kalmanız dileğiyle arkadaşlar.